Arkadaşlar bugün sizlerle beraber küçük oyuncaklarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şöyle ooo çok oyuncağım var. Arkadaşlar şöyle şu oyuncağım var. Size tanıtacağım bu arada bu oyuncaklarımı. Şöyle bir oyuncağım var. Şöyle bir oyuncağım var. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane de köpeğim var. Ay çok tatlı bu köpek. Bir tane em, kızı vardı bu köpeğin. Onu kayıp ettim. Bulurum arkadaşlar. Şöyle size gösterdiklerimi kenara yerleştiriyorum. Şunu hemen. Gördüğünüz gibi şurada lol, lol kalbim var. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da kenara. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hmm. Bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Şu da benim oyuncak kabımın bir çanta şeyi de böyle bir şey. Şunu kenara. Şurada Barbie'min kıyafeti şöyle. Bu da yazı da yazı böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazı yazıyorsunuz. Şunlar var. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi teleskop var. Teleskop bu var. Şu var. Bu kardeşimin normalde ama buraya koymuş annem. Bir de bu var. Arkadaşlar daha çok eşyam var. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şimdi onun oraya gitmiş. Arkadaşlar size bahsettiğim işte bu, bu, bunu bahsetmiştim ya arkadaşlar size. İşte o bu. Burası var ya arkadaşlar. İşte ona benziyor gördüğünüz gibi. O yüzden bu, bu işte onun başkasının. Şey benim yüzüm yüzüğüm var arkadaşlar. Bir de tokam var. Şöyle yüzüğüm de var. Şu da var arkadaşlar. Bir de şu Ozmo'nun saçı var. Etek var. Şu yengeç var. Ayakkabı var. Silgim var. Şu var. Ama bu benim yine bebeğimin üstü. O yüzden şuraya ayıracağım. Bu da mini ayakkabısı tarak. Arkadaşlar bu kadar gösterecektim. Neyse videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.